Hülya Koçyiğit. Arabesk müziğin unutulmaz isimlerinden Ferdi Tayfur'un vefat haberini üzüntüyle öğrendim. Bu mübarek günde aramızdan ayrılan Ferdi Tayfur, yorumladığı şarkılarıyla, besteleriyle yaşamaya devam edecek. Kendisine Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine sabır diliyorum.
Bir gün gitsem bile hatıran yeter. Herkesin bir benzeri türedi sen hariç. Yerin dolmaz Ferdi Baba. Mekanın cennet olsun. Özcan Deniz.
Bir defasında uçakta karşılaştık. Yine tek başına. Yanında kimse olmadan tam Ferdi Baba olarak yolculuk yaptı. Mükemmel bir muhabbetimiz olmuştu. Bu kandil gecesinde tüm dualar senin adına. Mekanın cennet olsun. Sinan Akçıl.
Çocukluğumun Ferdi babası, seni hep böyle hatırlayacağım. Nur içinde yat. Ceylan.
En kıymetlilerimiz birer birer gidiyorlar. Çok üzüldüm, gerçekten çok üzüldüm. Mekanın cennet olsun Ferdi Baba.
Nur içinde yatsın. Çocukluk hatıram da gitti. Demet Akalın.
Değerli sanatçımız Ferdi Tayfur'a Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Acun Ilıcalı.
Şarkılarını tekrar düzenleme yapma fırsatı bulduğum ustamız Ferdi Tayfur'u kaybettik. Türk müziğinin ve sevenlerinin başı sağ olsun.
Bir yıldız daha kaydı. Efsane isim Ferdi Tayfur'un mekanı cennet olsun. Nurlar içinde uyusun. Ailesi, yakınları ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Tarkan.
Huzurla uyu büyük usta, hepimizin başı sağ olsun. Mekanın cennet olsun. İbrahim Tatlıses.
Ferdi Tayfur'un ölümünü az önce öğrendim. Çocukluğumdan bir parça kopmuş gibi hissediyorum. Şarkılarıyla acımıza ortak olan, filmleriyle bizi büyüten o büyük usta artık yok. O sadece bir sanatçı değil, dertlerimizin sesi, umutlarımızın tercümanıydı. Hayatın hüznünü ve umudunu onun sesiyle öğrendik. Şimdi bir de vedayı öğreniyoruz. Güle güle, büyük sanatçı. Seni ve bıraktığın izleri asla unutmayacağız. Mahsun Kırmızıgül.
Çok üzgünüm. Muazzez Ersoy.
Her zaman saygınla Orhan Baba'ya sevgi dolu anılar bıraktın. Nurlarda uyu. Hak yolun aydınlık, mekanın cennet olsun sevgili Ferdi Tayfur. Tüm sevenlerine sabırlar diliyorum. Sanatçılar ölmez, her zaman gökyüzünde parlar. Eserlerinle anılacak, yaşatılacaksın. Sevim Emre.
Az önce vefatını öğrendim. Çok üzüldüm. Ferdi Bey'le bir Avrupa turnesinde birlikteydik. Kulaklığını kulaklarına takar üstünde çalıştığı şarkılarını dinlerdi. Az konuşurdu, çok saygılı, çok efendi ve mütevazı biriydi. Konserlerde Ferdi, Ferdi sesleriyle inlerdi. Yıkılırdı alkıştan koca salon. Bir daha karşılaşmadık, hiç konuşmadık. Bugün alınca vefat haberini onu böyle anmak, rahmet dilemek istedim. Huzur içinde uyu Ferdi Baba. Nilüfer.
Arabesk müziğin efsane ismi Ferdi Tayfur'un vefatını derin bir üzüntüyle öğrendim. Bir sürü şarkısıyla çocukluk yıllarımdan bugünlere dokunan bu büyük sanatçı ismi ve eserleriyle her zaman kalbimizde yaşayacak. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Rafet El Roman.
Arabeskin en kıymetli sanatçılarından Ferdi Tayfur'un acı haberini aldık. Çok üzgünüm. Allah mekanını cennet etsin. Kıymetli ailesine, sevenlerine başsağlığı dilerim. Ülkemizin başı sağ olsun. Asla unutulmayacaksın Gökhan Tepe. Türk müziğinin usta ismi, gönüllerimize taht kuran büyük sanatçı Ferdi Tayfur'un vefatını derin bir üzüntüyle öğrendim. Kendisi unutulmaz eserleri ve samimi duruşuyla her zaman kalbimizde yaşamaya devam edecek. Ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiasına başsağlığı dilerim. Mekanı cennet olsun. Sinan Özen, bir dönem bitti. Çok severdim. İnsandı, abiydi. Hiç unutmuyorum, Batan Güneş filmini izlemek için okulu kırmış iki saat sıra beklemiştik. Sonra abi kardeş olduk rüya gibi. Yalçın Dümer. Sevgili kardeşim şu an son yolculuğuna çıkıyor. Bu dünyada yapılacak görevini en iyi şekilde yaptı. Çok güzel çalışmalar yaptı. Gerçekten kimseye nasip olmayan ilgi ve sevgiyle karşılandı. Benim çok eski arkadaşım, kardeşimdi. Bizi yetmişli yıllarda o hale getirdiler ki sanki birbirimize rakipmiş gibi Ferdici, Orhancı. yetmişli yıllarda siyasi art niyet